Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane yeni arkadaş buldum. Yani aslında yorumlarla arkadaş olduk ama olsun. Size bence takip etmenizi önerdiğim bir tane e, şey YouTuber tanıtacağım. Adı Neo, Neos Toca. Şurada görüyorsunuz. Birler, binlerce shorts'u, shorts'u var. Bir de arkadaşlar çok güzel videoları. Mesela en popüler videosunu göstereyim. Gerçekten böyle çok zevkli müzikte falan videoları var. Bakın.
I got you, moonlight, you're my starlight. I need you
Böyle çok güzel videoları var arkadaşlar. Yani Neos Toca'ya abone olun bence. Yani gerçekten çok güzel bir YouTube kanalı. Ya da mesela başka bir şey açayım. Mesela, mesela bu. Arkadaşlar bu da şeyi öğretmiş. Böyle bir tane secret vardı. Ya da mesela şunu merak ettim.
Пусть все горит, на меня смотрит вся Россия. Пусть все горит, пусть все горит, я заливаю глаза керосином.
Böyle binlerce çok güzel videoları var. Bir de ana sayfasında e, şey var. Şu, bir sürü shortslar. Bence çok güzel bir YouTube kanalı. E, ta, şey abone olup like, bütün videolara like atmanızı öneririm. Görüşürüz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ama Neos Toca'ya da abone olun. Görüşürüz.